Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan baş başa olacağız arkadaşlar. Söz verdiğim üzere belirli aralıklarda telefonlarınıza, bilgisayarınıza, laptoplarınıza, ekranlarınıza misafir olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım her zamanki gibi kabul edersiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da önemli bir konuya değineceğiz. Hepimizin merak ettiği, özellikle bu camiaya yeni girmiş, merakı olan veya bu işte ilerlemek isteyen arkadaşlarımız için bilgili ve bir o kadar da faydalı bir video olacağını düşünüyorum ve umuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz üzere define bulmanın püf noktalarından ve nasıl bulunabileceğinden bahsedeceğiz. Yine önceki videomuzda gibi sohbet tadında bir video olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, umarım faydalı olur. Evet değerli arkadaşlar, isterseniz yavaş yavaş konumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, define bulmak istiyorsak, yani bu işi yapmaya karar verdiysek ve define avcılığı yapacaksak, bize en çok gerekli olan şey ve olmazsa olmaz olan bir şey mutlak ki gerçek bir define işaretidir arkadaşlar. Elimizde bir define işareti yoksa ve elimize dedektörü alıp arazi arazi gezmeye başladıysak maalesef ki elimiz her zaman boş döneceğiz. Şimdi arkadaşlar, işaret dedik. Elimizde mutlaka gerçek bir define işareti olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi sadece define işareti olmakla da bitmiyor. Şimdi bu define işareti bulunduğu noktada mutlak ki bir bilirkişi tarafından bu define işaretinin analizi yapılması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Birçok bu camianın içinde olan birçok arkadaşımızın mutlaka başına gelmiştir. Şimdi ben işaretten anlıyorum diyen biri gelip işaretin başına geçip size yön tarifi verebilir. Hatta noktayı bile verebilir. Ama ilk daha işareti görür görmez define burada veya define bu yönde diyen kişiye sakın ama sakın güvenmeyin arkadaşlar. Bilin ki En az sizin kadar bilgisi vardır. Çünkü arkadaşlar bir gerçek define işaretini gerçek bilirkişi baktığı zaman o alanda en az 2-3 gün çıplak gözle araziyi araştırması gerekir. Bir etüt yapması gerekir. İşareti araştırması gerekir. Ve bu en az 2 gün sürmeli arkadaşlar. Yani define işaretleri öyle çok kolay ve basit olsaydı, değil mi? Herkes, işareti bulan herkes malı da çıkarırdı. Yani ne diyoruz? Elimizde ilk öncelikle bir sağlam bir define işareti olacak. Ve define işaretinden gerçekten anlayan biri o define işaretini analiz edecek. Bu da en az makinasız, kazmasız, küreksiz en az 2 gün çıplak gözle işaretin bulunduğu alanı ve etrafını analiz etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu birinci maddemizdi. Ve analiz ettikten sonra çıplak gözle çevreyi, işaretin bulunduğu çevreyi analiz ettikten sonra, araştırma yaptıktan sonra ve en az 3 tane nokta belirlenmesi gerekiyor. Define olabilecek 3 tane nokta işarete göre ve çevrenin coğrafyasına göre. Şimdi bu birinci adımımız dedik, birinci maddemiz dedik. Gelelim ikinci maddemize. İkinci maddemiz de mutlaka belirlenen, dedim ya en az 3 tane bir nokta belirlememiz gerekiyor işarete göre. Bunda mutlaka bilir kişilerin yapması gerekiyor arkadaşlar. Eğer işaretini anlamıyorsanız sakın işarete zarar vermeyin. Her işaret define işareti değildir. Bunu da söyleme gereği duyuyorum. Zaten birçoğumuz da bunu biliyordur. Evet, ikinci maddemiz ise etüt ettiğimiz zaman, yani araştırmamız gerçekleştirdiğimiz zaman belirlediğimiz noktalara bir derin arama dedektörüyle kontrol etmek geliyor. İkinci maddemiz bu dedik. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Bu makina konusu bambaşka bir konu. Bu ayrı bir video olacak bir konu ama kısadan bunu belirteyim. Özellikle ayrım yapan, ayrım özelliği bulunan makinalar profesyonel açıdan, profesyonel kişiler tarafından fazla rağbet görmemekte. Çünkü ayrım özelliği olan, ayrım yapan makinalar gerek topraktaki, gerek kayadaki mineraller ve diğer elementlerden dolayı yanlış sinyal vermekte ve bu da o alanda değerli bir maden olduğunu düşünülüp boşa kazılmaya neden olmaktadır. Bu yüzden ben de dahil olmak üzere birçok kişi ayrım özelliği olsa dahi cihazımızda ayrım özelliğini açmadan kullanıyoruz. Size de tavsiyem bu şekilde yapmanız daha sağlıklı olur. Şimdi arkadaşlar makina ile belirlediğimiz noktalara kontrol edeceğiz dedik. Şimdi gelelim üçüncü maddeye arkadaşlar. Üçüncü madde aslında en önemli madde diyebiliriz. Ekip. Çoğu defineci arkadaşlarımız ekip sayısını düşürmek ister. Az kişiyle ekip kurmak ister. Gerek 2, gerek 3. Hatta 2 kişi, 3. kişiyi bile kabul etmek istemezler. Bazı konularda tabii ki hak verilir bu durumlarda ama en sağlıklısı sağlam bir ekip ve en az 3-4 kişi olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herhangi bir tespit edilen yerde kazmaya başladığımızda birçok yerde insan hevesini yitirdiği zaman ve beden gücü zayıfladığı zaman işi yarım bırakmakta ve sonuca ulaşılmamaktadır. Fakat sağlam bir ekip, 4-5 kişilik sağlam bir ekiple bir işe çıkıldığı zaman kazı hem çabuk ilerler hem de sonuca çabuk varırsınız. Aksine sayıyı düşük tutarsanız hevesiniz kırılır ve işi yarıda bırakma ihtimaliniz çok yüksektir. Definecilerin de en büyük zayıf noktası bir işi yarım bırakmaktır arkadaşlar. Bu bütün defineciler için ortak bir nokta diyebiliriz. Ama ekip, sağlam bir ekip kurulduysa bu heves daha çok yükselir ve bu işi sonuçlandırmaya kadar gidilebilir. Şimdi arkadaşlar bu biraz önce bahsettiğimiz 3 madde kuralından sonra bu maddelere uymayıp hadi dedektör alalım, hadi araziye çıkalım, kazmamızı, küreğimizi alıp makine nereye öterse kazalım düşüncesiyle bu yola çıkan ve define arayan birçok arkadaşımız maalesef hüsranla evlerine dönmüştür ve böyle yapıldıkça da hüsranla evine döneceklerdir maalesef. Bu yüzden kesinlikle sadece dedektör alıp da hiçbir bilgi, hiçbir işaret, hiçbir emare olmadan Dedektörümüzü alıp, kazmamızı, küreğimizi alıp herhangi bir araştırmaya, herhangi bir kazıya çıkmamıza hiç ama hiç gerek yoktur arkadaşlar. Definecilik bu değildir. Define avcılığı kulaktan dolma, işte dedem görmüş, ninem rüyamda görmüş, işte şuradan bir Ermeni evi varmış, bahçesine işte bir küp altın koymuş, burada işte bir mezar varmış gibi kulaktan duyma definecilik olmaz. Define avcılığı olmaz bu şekilde arkadaşlar. Anlıyorum, bu şekilde yola çıkan birçok insanı gerçekten anlıyorum. Çünkü bir umut, bir gelecek garantisi bulmak için bütün alternatifleri kullanmaya çalışıyorlar. Ama maalesef ne kadar hak verirsek verelim, her zaman sonu hüsran olur arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var, yani define avcılığı gerçekten bilgi isteyen bir konudur arkadaşlar. Eğer bu konuda bilgimiz yoksa bütün araziyi köstebek gibi kazmaktan başka hiçbir şey yapmayız. Bir de bu define avcılığında bir de hocalar konusu, tılsımlar konusu var. Özellikle bu konuyu fazla detaylı girmeyeceğim. Hoca ne zaman devreye girmelidir? Hoca kazıya başlamadan kesinlikle devreye sokulmamalıdır arkadaşlar. Zaten yer tılsımlıysa, kazacağımız yer tılsımlıysa, yani zaten tam isabet ettiysek, isabet tuttuysa, yani kazdığımız yerde define varsa orada tılsım olma ihtimali vardır. Tabii ki bu yani çok düşük bir ihtimal. Her definede yoktur bu. Çok düşük bir ihtimaldir. Ama tılsıma karşılaştığınız zaman bilin ki orada bir şey vardır arkadaşlar ve zaten bu tılsımı kazmaya başladıktan sonra tılsım olup olmadığını anlayabilirsiniz. İşte hocanın devreye sokulması gereken zaman da burasıdır. Uzmanlık alanı olmayan hocalar dışında bu işi tek başınıza çözmeye çalışmayın. Gerçekten zarar görürsünüz. Kalıcı zararlar görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da hayatınızın alt üst olmasına neden olabilir. Evet arkadaşlar, çok böyle özet geçtik konuları. Başlıklarıyla anlatmaya çalıştık. Bunlar ama gerçekten uzun uzun konuşulması gereken konular.
Bunları uzun uzun açarak bir canlı yayın videosunda karşılıklı olarak tekrardan konuşuruz, anlatırız ve dertleşiriz arkadaşlar. Bunu da buradan sözünü vereyim. Şimdi toparlamak gerekirse ne dedik? En başta maddelerini saydık. 1. Define bulmak istiyorsak ilk öncelikle elimizde define işareti olması lazım. Gerçek bir define işareti olması gerekiyor. Ve bu define işaretini anlamıyorsak, uzmanlık alanımız değilse mutlaka bir bilirkişi tarafından inceletilmesi ve bu bilirkişinin de mutlaka en az 2 gün. Bakın en az 2 gün o işareti, çevresini ve coğrafyasını çıplak gözle araştırması gerekiyor. Bakın burada çok önemli bir detay var. Ama birçok define işaretlerinden anladığını söyleyen kişiler define işaretinin başına gelir, onu getirirler. 5 dakika veya 10 dakika düşünür, işarete bakar, etrafa bakar, sana yön gösterir. Şu karşı ağacı görüyor musun? Onun altında define der veya kayanın altında der, yani işaretin altında der. Noktayı verir. Asla, asla bakın bunlara güvenmeyin. Bir define işareti en az 2 günde analiz edilmesi gerekiyor. Öyle kolay olamaz. Bunu bir yere yazın. İkinci madde dedik, teyit ettiğimiz yer, yani define işaretinin analizi sonucu teyit edilen en az 3 yeri, en az 3 yeri bir derin arama. Bakın tek para dedektörü değil, VLF sistem ile çalışan dedektörle değil, derin arama sistemle çalışan bir derin arama cihazıyla, yani dedektörüyle bu alanları taramamız gerekiyor. Ve üçüncü maddede dedik ekip. Bu define avcılığı tek kişiyle olacak bir iş değil arkadaşlar. En az 3 kişi, en çoğunu söylememe gerek yok. O size kalmış bir şey ama güvenilir bir ekip, sağlam bir ekip olması şart. Ve sonra dedik kesinlikle kulaktan duyma definelerin peşinden koşmayacağız. Boşa koşmuş oluruz, boşa kürek sallamış oluruz. Yok efendim buradan eşkıya geçmiş. Yok işte dedesi rüyasında görmüş, ninesi gece tarlada ateş görmüş. Bunlar çok yaygındır. Duymuşsunuzdur. Bu işin içindeyseniz mutlaka duymuşsunuzdur. Ve en sonunda dedik ki Eğer yerimiz tılsımlıysa o zaman işini bilen, işin ehli bir hocayı devreye sokmaktır. Ama bakın burada bir detay var. Hocayı kazıya başlamadan, yani yerin tılsımlı olup olmadığını anlamadan devreye sokmuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sadece başlıkların altındaki bilgilerin özetlerinden bahsettik. Bazı şeyleri belki iki kere üç kere tekrarlamış olabilirim. Diyebilirsiniz ya aynı şeyi birçok kez tekrarladın. Tekrarlıyorum ki arkadaşlar, önemli konu çünkü bunlar. Bunları yerine getirmezsek boşa kürek sallarız ve umudumuz gün geçtikçe yitirmeye başlarız. Ve bu hem umut yitirmesine hem de maddi zarar görmemize neden olur arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, dediğim üzere bu konular çok açılım gerektiren konular ve bu açılımı da bir gün sizin belirlediğiniz veya ortak belirlediğimiz bir günde canlı yayında karşılıklı olarak sohbet tarzında buluşacağız. Yorumlar kısmına konu hakkında düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.